Bay bay. Bana bak. Gebertirim lan seni! Salak salak her şeye karışma. Bana bak. Canımı sıkmak istiyorsun ha. Hele bir...
Canfeza gerçekten hamile mi? Dizi final kararımı aldı. Tüm bu soruların cevabına geçmeden önce bu dizi hiç bitmesin diyenler videoyu beğensin, sayımızı görelim. Diziyle ilgili tüm haberleri ilk sen öğrenmek istiyorsan hemen abone ol. Canfeza'nın Mahir'in peşine takılıp kendini beklenmedik bir operasyonun ortasında bulduğu sahneyle heyecan dorukta olacak. Mahir'in o sert ve mesafeli tavırlarına rağmen Canfeza'nın cesareti ve inatçılığı Mahir'in içindeki buzları yavaş yavaş eritmeye başlayacak gibi görünüyor. Canfeza hala öfkesini içinde tutuyor. Hem Mahir'e kırgın hem de babası Kürşat'la Mahir arasındaki gizemi çözmekte kararlı. Bu sırada Mahir'in planladığı operasyon tahmin ettiğimizden çok daha farklı bir şekilde sonuçlanacak. Bir yandan köşkte işler tam anlamıyla Arap saçına dönecek. Ferman'ın gayrimeşru çocuğuyla ilgili sır yanlış anlaşılmalarla iyice büyüyecek. Bir gebelik testi ortalığı karıştıracak ve herkes testin Canfeza'ya ait olduğunu düşünecek. Kilimciler ailesinin köşke geçmiş olsun ziyaretine geldiğini düşünün. Ortam tahmin edersiniz ki iyice alevlenecek. Ve beklenen an, Canfeza ve Mahir için düzenlenen sürpriz kutlama sahnesinde iki aile de yüzleşecek. Ancak bu sefer hanımlar arasındaki gizli savaş tavan yapacak. Kim haklı kim haksız belli değil ama gerginlik Canfeza ve Mahir'in ilişkisinde yepyeni bir sayfa açacak gibi görünüyor. Sizce Canfeza Mahir'e güvenmeye başlayacak mı? Yorumlar kısmında düşüncelerinizi bizlerle paylaşın. Ayrıca dizimizle ilgili ilk bilgileri kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.